Evet arkadaşlar. Bugün sizlere yemek yapıyorum. Pratik. <laughs> Pratik bir yemek, karaciğer temizleyici. Enginar dolması. Evet, enginar dolması yapıyoruz arkadaşlar.
Enginarlı kıyma dolması.
Evet. İlk işimiz bıçağı bileyelim. Evet. Tabii bunu aşağıda yapacağız. Gerçi demir parçacıkları giderse yemeğe daha güçlü olursunuz arkadaşlar. Sonuçta bu demir gibi olursunuz. Ama gene daha tercih etmem. Evet. Evet, biledik arkadaşlar. Evet, hemen pratik. İlk öncelikle kıyma aldık. 300 TL'lik kıyma bu kadarcık geldi. Ne yapalım? Enflasyondan dolayı.
Bu da Romi'nin kuyruğu.
Evet. Öncelikle kıymamızı boşaltıyoruz. Evet, boşalttık. Çapkalak. Hemen de mis gibi taze bahçeden koparttığımız maydanozları hızlı bir şekilde doğruyoruz. Evet, hızlı hızlı.
Abi sana üzücü bir haberim var desem videoyu başlatmamışım.
Seni vallahi be Nil Deniz.
Kameraya bakarak kes.
Evet. Evet, görüyorsunuz. Smiley bir şey. Neydi o adamın ismi?
Cezene Burak.
Cezene Burak gibi. Evet, bunları direkt kıymanın içine. Evet. Powerlifter yemeği. Bolca alıyoruz. Evet. Sıra soğanlara geldi. Soğanları soyalım. Evet. Soğanları ufak ufak doğruyoruz. İçinde çok büyük büyük kalmasın. O yüzden ilk önce yukarıdan aşağı doğru. Tabii ben ufaklıkta ilkokuldan bellidir. Soğan muan doğrarım diye. Pratik. Aynen. İnce ince doğruyoruz arkadaşlar. İp ince, ip ince. Bir tane soğan yeterli olacaktır. Fazla soğan göz yakar. Fazla soğana ihtiyaç yok arkadaşlar. Kameraman bey, bir sabit durur musunuz efendim? Evet. Sonra bunu da doğrayalım.
Bey mi dedi o bana?
Vay fakir kebabı. Evet arkadaşlar. Bunu doğruyoruz. Hızlı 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 hızlı. Evet. Yaklaşık bir evet, bunu da boşaltalım. Evet. Yaklaşık burada 50 gram pirincimiz var. Yarım kilo kıyma, 50 gram pirinç. Çünkü pirinç şişer bilirsiniz. Basmatidir. Bal da alsanız daha iyi. Biz sporcu olduğumuz için basmati kullanırız arkadaşlar. Onu da koyuyoruz. Evet, güzelce.
Onu böyle ateş eder biri.
Benim telefonumu.
Vay senin telefonunu. Evet arkadaşlar. Şimdi baharatını ekliyoruz. Göz kararı. Zaten ben bundan, <clears throat> benim elim çok lezzetlidir arkadaşlar. Söylemesi ayıptır. Evet, birazcık.
Övünmek gibi olmasın.
Evet. Bizim kameraman da her şeye muhalefet. Biraz kırmızı biber. Evet. Evet, bolca alıyoruz. Evet. Tatlı biberdi. Birazcık acı pul biber. Türkiye'den aldım. Hey! Çok birazcık, biraz fazla oldu. <laughs> Bunu yiyelim mi yemeyelim, buraya koyuyorum. <laughs> Tamam, tamamdır, evet. Şimdi arkadaşlar biraz da sıvı yağ. Zeytinyağı bitmiş, evde almadık. Siz zeytinyağı kullanabilirsiniz, sağlıklı olsun. Evet. Koyun. Daha koyun. Tamam. Yoksa biraz daha.
Biraz daha.
Evet arkadaşlar. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Dur geliyor. Himalaya tuzu. 2 dakika öğütülmüşü var. Evet, öğütülmüşünü dökelim. Bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi yoğuruyoruz. Bakalım. Evet, güzelce daldırarak böyle bütün parmaktaki datı
Yıkadın mı ellerini?
yıkadım tabii. Parmaktaki datı. Geçen ay yıkadıydım. Evet arkadaşlar, yoğuruyoruz güzelce. Çek içini, çek kameraman, çek içini. Acami.
Çek beni kamerama.
Evet. Güzelce her tarafa pirinçler mirinçler yayılsın. Bayılsın, ayılsın. Evet. Elimizi yıkayıp geliyorum hemen.
Üstüne çektim.
Evet arkadaşlar, şimdi enginarları kesecek. Ben birazını kestim, iki tane bıraktım göstereyim diye. Bu şekil olacak arkadaşlar enginar. Buradan kafasını alıyorsunuz, içini boşaltıyorsunuz. Evet, yapalım.
Göstereyim bunları da.
Evet. Evet, gel.
Geldim.
Evet, kafasını alıyoruz. Birazcık zorlanacak arkadaşlar.
<laughs> Annem bunları nasıl kesti be?
Vallahi ben anlamadım. Evet. Bu şekil kesiyoruz. Daha sonra da içini boşaltacak ama evet, içini de kaşıkla çıkartacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaşığı içine sokacağız. Çevireceğiz.
Aynen böyle bu şekil. Biraz zorlanabilirsiniz. Sonradan şey olur. Açılacaktır. Böyle çevireceğiz. Bu şekil. İçinde arkadaşlar böyle kılları bulunur. Hepsini temizlemeniz lazım. Evet arkadaşlar, içini görüyorsunuz. Kameraman ışıkçı, ışık tut içine. Evet, bu şekil. Temizlendi. Evet arkadaşlar, yaptık enginarları da. Şimdi kıymayı enginarın içine dolduracağız. Elimden yapıyorum ben. Kaşıkla da yapabilirsiniz.
Elimin
Bu şekil içine dolduracak kıymayı. Evet. Aynen bu şekil. Daha sonra böyle bir tencere. Evet. Tencereyi koyacağız. Doldurup tencereyi, doldurduğumuz enginarları tencereye dizeceğiz. Bu şekil arkadaşlar. Göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi dizdik. Biraz sıkıştırdım ama siz sıkıştırmayın. Evet, böyle bu şekil. Sonra su dolduracağız. Dolana kadar, her taraf, ağzına kadar. Ağzına kadar su dolduracağız. Evet. Arkadaşlar, daha sonra üstüne kapak kapatacağız. Bu şekil. Evet. Evet, bunu açacak ateş, yüksek ateşte kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra altını kısıp 1 saat pişecek bu. Sonra afiyet olsun, çekeceğim pişinecek daha. Evet arkadaşlar, şimdi ocağa koyuyoruz. Biraz döktüm. Evet arkadaşlar, enginar dolmaları kaynıyor. Bir yarım saat sonra açacak kendini, yiyelim. Bir saat oldu şimdik. Açalım bakalım. Buraya çıkarttım. Mis gibi enginar dolması. Of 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 of, yandı elim.
Hüsnü, enginar dolmaları hazırdır.
Aman anam. Kardeş sus be 2 dakika. Evet, of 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 of, yandı elim. Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakacağız. Alalım bir tane böyle. Evet. Arkadaşlar, bu nasıl yeni bilirsiniz değil mi? İlk böyle göstereyim. Buradan yanlarını kopartıp bu şekil. Bak, burasını yiyeceksiniz. Bu şekil. Bakalım bir daha kıymasına. 10 numara oldu. Biraz acı oldu ama bir şey değil.
Süper.
Olmadı.
Arkadaşlar arkamda 10 kişi var. Hepsi güler. <laughs>
Fakir kebabı.
Neyse. Evet, umarım beğenmişsinizdir yemeği. Enginarlı, kıymalı enginar dolması. Bir beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu yemek pişirmenin devamı gelsin isterseniz. Gene görüşmek üzere.